Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güncelleme videoları adı altında AVOD, RTALB, Güler Yatırım Holding ile beraber Sasa'nın yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmalarıma geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerim de mevcut. Oralarda da gün içerisinde güzel paylaşımlarda bulunuyorum. Takip etmeyi oraları da unutmayın diyelim ve analizimize AVOD'da başlayabiliriz. Şimdi AVOD'da bizim söylediğimiz olay burada Bollinger'in üstüne çıkmasıydı. Bir kanal kırılımı var. Pullback olayını bu noktada izleyebiliriz ki şu anda onu izliyoruz. Buralardan düzeltmenin devam edebileceği hakkında konuşmuştuk. Şu anda düzeltmeyi yaşıyoruz. Bizim kriterimiz neydi destek noktası olarak? 5 lira 17 kuruş seviyesi. Halen o seviyenin üstünde seyir ediyor. 5 lira 17 seviye üstünde bir kırılım aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşmezse çok fazla bir sıkıntı yok diyeceğiz. Çünkü 21 günlük üstü hareketli ortalama kısa vadede bizim önemli göstergelerimizden bir tanesidir. Onun dışında da trendin halen negatif olduğunu zaten söylememe gerek yok. Artık her videoda söylüyorum. Bizim için trendin tekrardan pozitife dönmesi 200 günlüğün üstü kapanışlarla gelecektir. İndikatörlerde de yumuşama devam ediyor. RSI şu anda 50 seviyelerinde. MACD'de bir bozulma bugün itibariyle var. Ona dikkat edilmesi lazım. Bozulmanın devamı gelmemesi lazım. Wave trendde de pozitifliğinin birazcık azaldığını bu noktada görebiliyoruz. Ancak henüz bir negatif kesişim yok diyelim. AVOD'da ilgili direnç noktası olarak da 5 lira 64 lira seviyesi şu anda önemli. Fibo direnci, şuradaki Bollinger'in artık yukarı yönlü açılmasını izlememiz lazım. Yoksa önemli bir direnç noktası olarak çıkmaya karşısına devam edecektir AVOD'un. AVOD ile ilgili diyeceklerim bunlar. Kısa bir güncelleme videosu oldu. Bu tip güncelleme videolarını artık her gün paylaşmayı düşünüyorum. Hafta sonunda detaylı teknik çalışmasını yaparız. Hemen Sasa'ya geçelim. Sasa'da da durumlar şu şekilde cereyan ediyor. Buradaki ikili dip formasyon demiştik. Güzel bir tepki verdi. Bu tepkinin düzeltme hareketini halen yapıyor. Buraya bir takoz çizme eğiliminde gibi duruyor. Buradaki takozu ne zaman bitirir? Ne zaman bitirir? Burada eğer 21 günlük üst hareketli ortalamamız 29.70 seviyesinde de o önemli diyorduk. Onun altında kapanış devam ederse 28.74'e kadar buradaki 0.23 Fibo desteğimiz önemli bir destektir. Buraya kadar düşüşleri normal karşılayabiliriz. Çünkü daha henüz alı getirmedi. Şuradaki satın etkisi halen devam ediyor. Eğer 21 günün üstüne kalabilseydi al gelecekti. Alla beraber yukarı yönlü 30 lira, 32 lira, 33 liraları hareketi izleyebilecektik. Ancak şu anda o alı bir türlü vermedi ve tekrardan 21 günün altına indi.
Bu böyle olunca da 28.74'e kadar düşüşler gerçekleşebilir. Sasa tarafında da baktığımız zaman şöyle indikatörlere bakalım. RSI şu anda 47.72 seviyesinde, aynı yatay düşende yoluna devam ediyor. MACD'ye baktığımız zaman da bugün artık o gevşeyen sütunu koyduğunu görebiliyoruz. Ancak sıfır noktasının halen altında olduğunu da belirtmekte ben fayda görüyorum. Wave Trend'de de pozitiflikte dalga boyuna baktığım zaman hafif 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 azaldığını pozitifliğinin görebiliriz arkadaşlar. Ancak dediğim hususlar önemli. 29.70 üstü kapanışları takip etmek lazım. Önemli bir direnç noktası. Bir üst direnci 30 lira 92 kuruş. Alt destek önemli desteklerden 0.20 Fibo seviyesi var. 28.74 seviyesinde diyelim ve Ritalb'a geçelim. Şimdi Ritalb'la ilgili de aynı şeyleri konuşuyorduk. Düzeltmeyi burada bekleyebiliriz diye. O düzeltme hareketi geldi diyebilir miyiz? Güler Yatırım Holding'de daha iyi hissedildi bu düzeltme hareketi. Neden? Biz neden düzeltme olacak diyoruz? Çünkü aşırı alım bölgesinde geçmiş. Bollinger bandına göre geçmiş. RSI'ye göre de burada kırmızı sinyali verdiğini görebiliyoruz. Bu indikatörler henüz şişik değil ancak şuradaki Bollinger bandı bizim için önemli bir gösterge. Ichimoku içerisinde bu iyi bir sinyal. Şuradaki Ichimoku pozitife dönebilir diyorduk dün. Bunun dönüşünü de izledik. Şu an itibariyle burada yeşil bulutu, yükselen bulutu izleyeceğiz önümüzdeki günlerde ve buradaki düzeltme hareketini Ichimoku içinde yapmasını bekleyeceğiz. 22 lira halen önemli destek noktası olarak belirtebiliriz Ritalb için. Onun dışında burada bir de kırılım vardı. O kırılımın pullback'ini de pullback görüntüsünde söyleyebiliriz. Hem düzeltme hareketi hem pullback hareketi ikisi aynı anda gelirse yukarı yönlü hareketler için daha sağlıklı bir ortam oluşabilir. Ancak Ritalb için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Trendin halen negatif olduğu hakkında konuşabiliriz. Neden trend negatif? Burada 200 günlüğün altında seyir ediyor. Eğer ki 26 lira üstü bir kapanış gelirse o zamanki duruma bağlı olarak tabii ki yine konuşacağız. Ancak daha iyi bir konumda olacağını, yukarı yönlü hareketler için daha sağlıklı, daha rahat bir yerde olacağı hakkında konuşabiliriz. Ancak şu anki hareketle beraber bir pullback hareketinin devamını izlemek mümkün. Eğer tavan serisi yapmayacaksa bunun altını çiziyorum. Son olarak da Güler Yatırım Holding'e bakabiliriz. Şimdi aynı şey için Güler Yatırım Holding ile ilgili de konuşmuştuk dün itibariyle. Şu anda o burada düzeltme hareketi daha fazla hissediliyor. Neden? Direnç noktaları daha fazla. Burada kanal direnci var. Birinci olarak zaten bir şurada karşısına çıktı. Bir de bugün itibariyle de karşısına çıktı. Kanal direnci, Bollinger direnci, ara direnç 2.67 seviyesi. Bu üçü burada birleşti ve satış baskısıyla karşı karşıya getirdiğini görebiliyoruz.
Bu Güler Yatırım Holding'de de 2.39 seviyesi altı kapanış gelmediği sürece pek bir sıkıntı yok diyebiliriz. Onun altı bir kapanış gelirse ki öyle bir şey olduğunda Ichimoku'nun da altına inmiş olacak. O zaman tekrar başa saracağız şu dip noktalarına doğru. O zaman hareket bekleyebiliriz. Ancak şu anki durumda bir düzeltme hareketi demek daha doğru. RSI seviyesi yukarı yönlü hareketini kesmiş. Burada hafifleme görebiliyoruz. Williams'a bakalım. Bu noktada Williams aşırı alıma geçmişti. Ritab'a bakmamıştık ki Ritab'da da aynı şekilde bunun düzeltmesini net bir şekilde aslında görebiliyoruz. Bu Williams önemli bizim için göstergelerden. En azından benim için piyasada çok kullanan yok ama ben şu son zamanlarda RSI ile beraber kullanıyorum. Güzel bir ikili oldular. Bu noktada düzeltme hareketini görebiliyoruz arkadaşlar. Destek noktamız belli, direnç noktamız burada da belli diyelim. Ve bu 4 hisse içinde ortak beklediğimiz şey önümüzdeki ay içerisinde ikinci çeyrek bilançoları olacaktır. Onların da analizlerini yapmış olacağım açıklandığında, merak etmeyin diyelim ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.